Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on altıncı bölüm setinden yepyeni görüntüler geldi. Ayşe ve Ferit'in yeni görüntülerini sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Sizler için her an çalışıyorum. Kalp Yarası dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgileri kanalımda anında bulabilirsiniz.
Zəngin qəlblərdə yumşaq qayğının mükəmməl birləşməsi. Hər an.
Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.